Düşünün, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte evde bir telaş başlıyor. Çocukların kahvaltısı hazırlanacak, çantaları düzenlenecek. Bir yandan iş yerine yetişme kaygısı, bir yandan günlük sorumluluklar. Kendine bir bardak çay bile koyamadan evden çıkan bir kadın düşünün. İşe vardığında telefonlar, toplantılar, bitmeyen e-postalar, akşam olduğunda ise yeni bir mesai başlıyor. Yemek, ev işleri, aile ilişkileri, sosyal çevre. Şimdi bu sahneyi biraz değiştirelim. Aynı sabah başka bir evde bu kez bir erkek güne başlıyor. Aklında tek bir şey var, işte başarılı olmak, ailesine en iyi imkanları sunabilmek, güçlü kalabilmek. O da yoğun iş temposunun ardından eve dönüyor ama bu kez ondan beklenen farklı. Yorgun olduğunu göstermemeli, sorunları çözmeli, ekonomik yükün asıl sorumluluğunu omuzlamalı. Ve bütün bu koşuşturmanın ortasında aslında her iki taraftan da beklenen şey aynı: kusursuz olmak. Kusursuz bir anne, kusursuz bir baba, başarılı bir çalışan, güçlü bir eş, sosyal hayatın vazgeçilmezi. Şimdi kendimize soralım, tüm bu rolleri aynı anda eksiksiz taşımak mümkün mü? İşte tam da bu noktada karşımıza çıkan kavram süper kadın ya da süper adam sendromu. Bu sendrom, insanlardan her şeyi aynı anda ve mükemmel şekilde yapmalarının beklendiği, asla yorulmadıklarını göstermeleri gerektiği baskısını ifade ediyor. Görünürde güçlü bir profil, gerçekte ise giderek artan bir yorgunluk ve tükenmişlik. Öncelikli olarak bu konuya süper kadın sendromu nedir sorusuyla başlayalım. Süper kadın sendromu, kadınların her şeyi aynı anda kusursuz şekilde yapma çabasıyla tanımlanıyor. İşte başarılı, evde fedakar, sosyal çevresinde aktif, aynı zamanda her daim güçlü görünmek zorunda hisseden bir kadın profili. Psikolojide bu durum rol çatışması ve mükemmeliyetçilik baskısı olarak da açıklanır. İnsan beyninin ve bedeninin aynı anda birçok ağır rolü kusursuz biçimde taşımaya uygun olmadığı biliniyor. Çünkü beyin sürekli alarm halinde çalışıyor, stres hormonu kortizol yükseliyor ve bu da tükenmişliğe yol açıyor. Araştırmalar gösteriyor ki mükemmeliyetçilik odaklı yaşam tarzı, anksiyete bozuklukları, depresyon, uyku düzensizlikleri, bağışıklık sisteminde zayıflama gibi pek çok sağlık sorunuyla ilişkili. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi mükemmel olma çabası neden tüketiyor sorusuna geçelim. Ardından yeni bir soruyla ilerleyelim. Hayatınızda hiç yeterince iyi miyim diye düşündünüz mü? İşte tam da bu duygu mükemmellik arayışının merkezinde yer alıyor. Kadınlar çoğu zaman hem işte başarılı olmak istiyor, hem evde kusursuz görünmek, hem de toplumun onlardan beklediği tüm rolleri yerine getirmek istiyor.
Ama günün sonunda hep bir eksiklik hissi, hep bir yetersizlik duygusu kalıyor. Bu durumun bedene belirgin yansımaları ise kaslarda gerginlik, uyku sorunları, kaygı ve panik atak eğilimi, odaklanma güçlüğü ve kronik yorgunluk oluyor. Mükemmeliyetçilik sadece zihinsel değil, fizyolojik bir yük de getiriyor. Sürekli tetikte olan vücut aslında bir savaş halindeymiş gibi davranıyor. Peki, bu mükemmeliyetçilik durumu erkekleri nasıl etkiliyor? Burada çok önemli bir ayrım yapmak gerekiyor. Bu sendrom çoğunlukla kadınlar üzerinden konuşulsa da toplumsal mükemmeliyetçilik baskısı aslında herkesi etkiliyor. Kadınlardan beklenen şey, iyi bir anne, iyi bir eş, iyi bir çalışan olmaları, erkeklerden beklenen şey ise güçlü, duygularını göstermeyen, her zaman para kazanan, her sorunu çözen bir rol üstlenmeleri. Yani kadınlar görünmez yüklerle tükenirken, erkekler de süper kahraman erkek baskısının altında eziliyor. Erkekler çoğu zaman yardım istemekten çekiniyor, duygularını ifade etmekte zorlanıyor. Bu da depresyon, alkol kullanımı, kalp damar sorunları gibi başka yollardan kendini gösteriyor. Dolayısıyla mesele sadece kadınların meselesi değil. Bu aslında bir toplumsal sağlık sorunu. Bu mükemmeliyetçilik sorununu bir de sosyal medya tetikliyor. Görünmez bir baskı alanı oluşturarak hayatları daha da zor hale getiriyor. Bitti mi? Bitmedi. Bir de bu yükü sosyal medya ağırlaştırıyor. Çünkü Instagram'da kusursuz anneler ve babalar, LinkedIn'de her zaman kariyer basamaklarını hızla çıkan insanlar, TikTok'ta enerjik ve sosyal bir hayat, hepimiz farkında olmadan kendimizi bu görüntülerle kıyaslıyoruz. Kadınlar mükemmel anne profillerini, erkekler hiç yorulmayan güçlü adam profillerini görüyor. Oysa perde arkasında herkes aynı yorgunluğu, aynı kaygıyı yaşıyor. Bu da süper kadın veya süper adam sendromunun görünmez yakıtı oluyor. Bu arada şu soruyu da sormadan geçemiyorum. Bu sendromun içinde olduğumuzu nasıl anlarız? Şimdi kendinize şu soruları sorun: sürekli yetersizim duygusu yaşıyor muyum? Hayır diyemediğim için üzerime çok fazla yük alıyor muyum? Her şeyi tek başıma taşımak zorunda hissediyor muyum? Başarılarıma rağmen mutlu olamıyor muyum? Bu sorulardan birkaçına evet diyorsanız, siz de bu sendromun etkisi altında olabilirsiniz. Ama korkmayın. Süper kadın ve süper adam sendromunun çözümü var mı? Evet var. Ama çözüm sanıldığı kadar karmaşık değil. Çünkü en önemli adım, mükemmel olmak zorunda olmadığımızı kabul etmek. Öncelikleri belirlemek, her şey aynı anda yapılmak zorunda değil. Hayır diyebilmek, kendi sınırlarınıza saygı duymak, sorumlulukları paylaşmak, evde, işte ve sosyal yaşamda yükleri dağıtmak, destek istemek, güçlü olmak, yorulmadığını göstermek değil, gerektiğinde yardıma ihtiyacım var diyebilmektir.
Zihinsel ve bedensel bakım, spor, düzenli uyku ve sağlıklı beslenme. Bu mükemmeliyetçiliğin sana düşen bölümleri olduğu gibi toplumsal boyutu da var. Unutmamamız gereken şey şu: bu sadece bireysel bir mesele değil. Kadınların ve erkeklerin üzerindeki baskıyı azaltmak, yalnızca onların görevi değil, hepimizin sorumluluğu. İş yerlerinde esnek çalışma koşulları sağlanmalı, aile içinde adil iş bölümü yapılmalı, toplumda daha gerçekçi rol modeller öne çıkarılmalı. Sosyal medyada sahici paylaşımlar desteklenmeli. Bu küçük adımlar bir araya geldiğinde bireylerin üzerindeki baskı azalır, toplumun huzuru artar. Sonuç olarak gelin güçlü olmanın anlamını yeniden düşünelim. Güçlü olmak, yorulmadığını göstermek değil. Güçlü olmak, gerektiğinde durup dinlenmek, destek istemek, kendine öncelik verebilmektir. Unutmayın, hayat sadece yetişmekten ibaret değil. Hayat, yaşamak ve paylaşmak için var. Eğer bu videoda kendinizi bulduysanız, yalnız olmadığınızı bilin. Daha sağlıklı, daha dengeli bir yaşam mümkün. Unutmayın, kusursuz olmak zorunda değilsiniz. Yeterince iyi olmak, hem sizin hem de sevdikleriniz için en değerli şeydir. Siz de bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, sıhhatli ve afiyette kalın.